Devam. Evet. Bu 4'te 4. O da 5'te 5 olursa Abuzer hiç kimsenin yanında çalışmaya, kimsenin ağız kokusunu çekmeye gerek yok. Günlük en az minimum 3 gram, 4 gram.
Savakla değil mi abi?
Tabii. Günde 3 gram altın çıkarsan 10 günde 30 gram eder. Anladın mı?
Evet abi.
20 günde 60 gram eder. 60 gram altın 120, 160 lira mı ediyor? 170 lira ediyor. Ayda sadece 20 gün çalışsan 170 bin lira.
Allah bin bereket ver. Allah bin bereket versin abi. O dördüncü panımızdı değil mi abi?
Bu dördüncü pan. İlk üçü çıktı. İlk üçte 3 yaptık. Senden ricam her kim olursa olsun baban oğluna dahi bu dereyi söyleme.
Tamam abi.
Düşmanlarım seni çok arayacak. Bu videoyu izleyen düşmanlarım seni çok arayacak. Ağzından laf almaya çalışacak. Kesinlikle.
Bulut Bey?
He?
Bulut Bey gelmesin mi?
Bulut Bey bizim düşmanımız değil. O dostumuz.
Bulut Bey bizim bir numaralı dostumuz.
Aileden.
Yok yani o gelecek diyorum.
Onu söyleriz. O kale gibi adam.
Karavanı da indiririz şuraya.
Hiç kimseye söylemiyorsun yeri.
Tamam abi.
Burası sen ölünceye kadar yeter burası Abuzer. Ufacık noktadan aldıkça veriyor, aldıkça veriyor. Dördüncü pan. Bakalım ne olacak?
Bence çıkmaz artık ya.
He?
Bence çıkmaz artık.
Kesti mi diyor.
Keser abi. Her aldığımızda verirse abi evin yolu iter ya. Zengin oluruz. Bir dahaki geldiğimizde Abuzer abi de bulamayız ya.
Niye?
Abi zengin olursun sen bir yılda bir
Yok abi ya. Biz ekmeğimizi herkesle paylaşırız abi ya.
mantıklı.
Sen ekmeğin herkesle paylaş, çok iyi bir insansın da. Sana çok yanaşan olacak burayı öğrenmek için.
Yok ya. He, evet
Anladın mı?
Öyle hata yapma.
abi.
Akbabalar var, akbabalar. Onlar hemen yanaşacak sana. Hani sana mesaj atanlar var ya.
Evet abi.
İsmet'i çağırma, etme, tutma. Bizim yayına gel. Bizim yayında hediye atman gerek yok. Beğeni yapman gerek yok. Bize gel, bize gel diye mesaj atanlar var ya.
Evet abi.
Onlar farklı yollardan sana yanaşmaya çalışacak.
Abi senin elini de izledim. İçine diyorlar altın at.
Şu anda altın yumurtlayan tavuğu yakaladık. Anladın mı? Elindeki tavuğu kimseye kaptırma.
Abi sen altın atıyor musun içine?
Hokus pokus yapıyorum lan.
Hı.
Bak şimdi hiçbir şey gözükmüyor. Hokus pokus. Biraz sonra altın çıkacak.
Maşallah hep demir tozu.
Ulan sivrisinekler bir rahat bırakın beni.
Bir umut var mı Serkan abi?
Sanmıyorum abi ya.
3'te 3 yaptık. Bu dördüncü pan. Beyler.
Onda da çıkarsa artık ben hiçbir yere gitmem, söyleyeyim sana Abuzer abi.
Hayır gideceğiz. Burası cepte. Burası kontu garanti. Daha birde bir. Daha birinci deremiz bu.
Ya ben sana söyledim bir şey çıkmaz diye.
Var mı bir şey abi?
He?
Söyledim sana bir şey çıkmaz diye.
Belki çıkar ya.
Hey, hey maşallah.
Say say.
Allah Allah. Allah Allah.
Maşallah abi. Bu işi yapıyorsun abi.
Herkese bol sarılar, bol nasipler. Bu iş böyle yapılır.